Hasta mahpusların tedavi imkanlarının ortadan kaldırılması, hak ihlallerinin yoğun bir şekilde yaşatılması, cezaevlerinde telafisi mümkün olmayan ve geri dönülemeyen sonuçlara yol açmaktadır. Kişinin doğuştan gelen hakkı olan yaşam hakkı cezaevlerindeki ihlaller nedeniyle çiğnenmekte, hapishanelerde çoğu mahpusların durumu her geçen gün ağırlaşmaktadır. Hastalar aylarca revire çıkarılmıyorlar, çıkarıldıklarında da kelepçeli muayene dayatılıyor. Tedavisi yapılamayan hastalıklar gittikçe ilerlemekte ve üstüne pandemi koşulları da eklenince yaşamı daha da zorlayan durumlar meydana gelmektedir. Bu hafta Maraş Türkoğlu bir nolu L tipi kapalı ceza infaz kurumunda kalan Cemil İvrendi'nin durumunu aktarmak istiyoruz. elli dokuz yaşında olan Cemil İvrendi bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana cezaevindedir. Bu süre zarfında on yedi farklı cezaevinde kalmıştır. iki bin iki yılında tesadüfen kalp yetmezliği hastalığı olduğu teşhis edilmiş ve Siirt E tipi kapalı cezaevinde iken hastalığı fark edilen mahpus aynı yıl Diyarbakır Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne yatırılmıştır. Aort kalp kapakçığı çürümüş denilerek acil olarak açık kalp ameliyatı olmuştur. Yapay olan kalp kapakçığından kanın rahat geçebilmesi için sürekli olarak Coumadin adlı kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorundadır. Bu hastalığı nedeniyle ayda bir kez doktora gitmesi, tetkiklerinin yapılarak ilacının dozajının belirlenmesi gerekiyor. Ayrıca kendisine iki bin altı yılında yüksek tansiyon tanısı konulmuş ve bu hastalığı için de sürekli olarak ilaç kullanmak zorundadır. iki bin yedi yılında sağ kalçasının üst iç kısmında anal fistül denilen bir rahatsızlık meydana gelmiş ve daha sonra bu yara patlamıştır. iki bin sekiz tarihine kadar devam eden bu kanamalar nedeniyle iki bin sekiz yılında Erzurum'da ameliyat olmuştur. Tekrar iki bin on beş yılında Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nde, yine Eylül iki bin on yedi yılında fenalaşması sonucunda Eskişehir Devlet Hastanesi'nde ameliyat olmuş ve on bir gün hastanede kalmıştır. on sekiz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde sevk edilmiş olduğu Tarsus cezaevindeyken yaranın patlaması ile birlikte acil olarak Tarsus Devlet Hastanesi'ne götürülmüştür ve tekrar ameliyat edilmiştir. Yarası hala kapanmış değildir. Cemil İvrendi'nin kalp, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol ve anal fistül olmak üzere dört kronik hastalığı var ve bunlardan en çok zorlayanı anal fistül rahatsızlığıdır. Bu has-, rahatsızlıktan kaynaklanan yarası hala açıktır ve çok ağrı, sızı yapmaktadır. Sürekli olarak hastane ortamında kan tahlili yapılması gerektiğinden sağlık kurumuna gitmesi gerekmekte, ancak pandemi koşullarından kaynaklı olarak karantina odasında kalma nedeniyle hastaneye gidemediğini ve tedavilerinin sürekli olarak ertelendiğini, sağlığının da giderek kötüleştiğini aktarmıştır.
iki bin üç, iki bin on ve iki bin on dört yıllarında olmak üzere üç kere kurula çıkmış olmasına rağmen olumlu bir sonuç alamamıştır. Ayrıca cezaevinde kolaylaştırıcı hiçbir uygulama yapılmamakta ve hastanın ilerlemesine zemin hazırlanmaktadır. on sekiz yıldır kalp hastası olmasından kaynaklı olarak ayda bir kez I N R denilen insan vücudunda meydana gelen kan pıhtılaşma sürecini ölçen testi yaptırmak zorundadır. Hastalığından kaynaklı olarak cezasının ertelenmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş ancak talebi reddedilmiştir. Cezaevi koşullarında tedavisi yapılamayan ve ameliyatlarından olumlu sonuç alınamayan ve sağlık durumu gittikçe kötüleşen Cemil İvrendi'nin kendisini zorlayan bu hastalıkları nedeniyle hapishane dışında acil olarak tedavisinin yapılması için cezasının infazının ertelenmesi gerekmektedir. Bizler Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi olarak üç yüz otuz altıncı haftada hasta mahpusların durumlarını dile getirdik. Tüm bu sorunlar kalıcı bir şekilde çözülünceye kadar taleplerimizi dile getirmeye ve kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz.